Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir modelle e, karşınızdayım. Modelim sıralı bir model. Çok güzel, çabucak yapılabilecek bir model. Hem gösterişli hem çabuk olan. Tülbentimin rengi de hardal renginin böyle açığı, çok hoş bir renk yani, çok güzel. Şey, görüntüsü burada kamerada e, tam olarak görünmüyor. Ama böyle e, rengi gayet güzel. E, cıvıl cıvıl bir renk yani, çok güzel bir renk. Şimdi e, yapmaya başlayacağız arkadaşlar. İpim iki tane renkte yapıyorum. Ama siz böyle içini e, değişik hani birkaç renk yapabilirsiniz. Yani şuna bu renkli ipi birkaç tane ekleyebilirsiniz. Ben çabuk, kolay olsun diye ben kendimce öyle iki renkten yapayım dedim. Şimdi e, kendi ana renginden başlıyoruz. Şöyle altını e, kuyumcu kafesi yapıyoruz. Bir sıra kendi renginden gittim zürafasını. Şimdi kuyumcu kafesi yapıyoruz. Bir tane yapıyorum zürafa. Geri dönüp içine düğüm atıyorum. Şöyle hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Bu şekilde kuyumcu kafesi yapıyoruz. Şöyle kuyum, kuyumcu kafesi yapalım. Lila ipimi taktım. Şöyle kuyumcu kafesini şu uzun ipin içine düğümümü attım. Buraya üç tane kirpik yapacağız. Şöyle Bu şekilde üç tane kirpik yaptım. Şimdi burada bir tane atlıyorum, şuraya yapıyorum. Bunun içine yapıyorum şimdi üç tane kirpik. Arada bir tane bırakıyorum, atlıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Liladan böyle kirpikler yapıyoruz. Bir tane atlayıp arada bırakıyoruz bir tane kuyumcu kafesini, öbürkü kuyumcu kafesine geçip üç tane kirpiğimizi yapıyoruz. Bunları biri başka biri başka böyle istediğiniz renklerden değişik değişik de yapabilirsiniz. Ben kolay olsun diye böyle tek renkten yapacağım. Şimdi arasındaki ipleri böyle kesiyorum. Bunları rengarenk de yapabilirsiniz yani böyle. Şöyle bile çok güzel oldu. Şöyle kestim şimdi. Üzerine tekrar aynı ana renginden gideceğiz. Şöyle ilk kirpiğimin içine düğümümü attım. Buraya bir tane kirpik yapıyorum şöyle. Yanındakine düğüm attım. Tekrar yanındakine şöyle geri döndüm. Şuraya, buraya düğüm atıyorum. Buraya bir kirpik yapıyorum. Şöyle hemen yanındaki kirpiğin içine, pardon zürafaya geçtim. Şöyle buradaki zürafaya, ortadaki zürafaya düğümümü atıyorum.
Şöyle. Buraya şimdi son e, şeyimiz iki tane kirpik yapıyorum üzerine. Son zürafamız burası. Buraya iki kirpik yaptım. Şöyle altındaki buraya, şuraya şöyle düğüm attım. Aşağı geldim. Tekrar bu lilanın içine şöyle düğüm attım. Aşağı geldim. Buraya boş bıraktığımız e, kuyumcu kafesinin üzerine düğüm atıyorum. Boş bıraktığımız şöyle buraya düğüm attım. Şimdi ikinci e, lilaya geçtim. Buraya ilk e, kirpiğin içine bir tane düğüm atıyorum. Şöyle. Buraları çok fazla uzun da yapmayalım. Şöyle kısa da yapmayalım. Şu ipleri gergin durmasın diye. Şimdi buraya bir kirpik yapıyorum. Yanına, yanındaki kirpiğe düğüm attım. Tekrar yanındakine düğüm attım. Şimdi buradan ipliğim azaldı. Yeni ip takacağım. Şimdi bu ipimizi geri alıyorum şöyle. Yeni ipimi de buraya şöyle ekliyorum buraya. Zürafamın içine düğüm atıyorum. Şöyle buraya bir tane kirpik yapıyoruz şimdi. Şöyle bir kirpik yaptım. Hemen yanındaki zürafaya geçtim. Şurada tepede bir tane zürafamız var. Buraya geri döndüm. Buraya düğüm atıyorum. Ve bunun içine iki tane kirpik yapıyorum. Şöyle iki kirpik yaptık. Şöyle şu ipimi ikisini bir tuttum. Dibinden kestim şöyle.
Eklediğim yer belli, belli olmadı şimdi. Ek yaptığımız yer hiç belli olmadı. Şimdi burada bir aşağısına düğüm yapıyorum. Bir aşağısına geldim. Sonra lilanın içine geliyorum. Buraya düğümümü attım. Şöyle aşağı indim. Şimdi boş bıraktığımız kuyumcu kafesinin üzerine düğüm yaptım. Şöyle hemen lilaya geliyorum. Böyle buraya bir tane kirpik yapıyoruz. Anlaşılmıştır e, yapması da. Şimdi bir tane daha yapayım ben. Şöyle kolay çünkü çok kolay bir model. Ütüleyince de şöyle kalıp gibi duruyor. Zaten hepsi öyle oluyor da ütüledikten sonra ayrı bir güzel oluyor oya modelleri. Buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen yanındakine şöyle düğümümü attım. Burada bir tane tepede zürafa var. Oraya geçtim. Buraya iki tane yan yana kirpimizi yapıyoruz. Böyle işte bazen de böyle düğüm düğüm oluyor. Heh, şöyle. Bu ip de çok şey ören bayanın ipi tirsiliyor. Değişik bir ipmiş. Şöyle hemen aşağıda yanındakine düğümümü attım. Lilanın içine atıyorum. Şöyle boş olan kuyumcu kafesine düğüm attım. Şöyle bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde sıralı bir model. Ütülediğimiz zaman da e, yaprak gibi duracak bir oya. Bu zaten hepsi öyle yani. Bu ütülediğimiz zaman bir daha hiç e, ütülemeye gerek yok. Yani tülbentimiz yıkayınca bazen sıcak suda olursa buruşma yapıyor ama oyalar kesinlikle yapmıyor. Yani böyle çok güzel bir model. Zevkle yapabileceğiniz, severek yapabileceğiniz bir model. Herkesin de beğeni, beğendiği, yani çok beğenilen bir model. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.